Fırat Üniversitesi'nin ilk AR-GE merkezi Profesör Doktor Yasemin Açık'ın desteğiyle tamamlanacak. Merkezin inşaatını ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Açık üstlendi. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ve Profesör Doktor Yasemin Açık arasında rektörlük makamında protokol imzalandı. Fırat Üniversitesi ilk AR-GE merkezinin yapımı için önemli bir adım attı. Yazılım, bilişim, robotik kodlama ve dijital dönüşüm gibi pek çok alanda çalışmaların yapılacağı merkezin inşaatını Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı ve hayırsever iş insanı Profesör Doktor Yasemin Açık üstlendi. 2023 yılında yapımına başlanan ancak teknik nedenlerden dolayı tamamlanamayarak yarım kalan bina Profesör Doktor Yasemin Açık'ın katkılarıyla tamamlanacak. Bu kapsamda Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ve Profesör Doktor Yasemin Açık arasında rektörlük makamında bir protokol imzalandı.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayatımda attığım en güzel, en önemli ve beni en çok duygulandıran imza gerçekten.
İki katlı olarak inşa edilecek AR-GE merkezi 8 laboratuvarıyla 7/24 akademisyenler ve öğrencilerin kullanımına açık olacak. Merkezde yazılım, bilişim, yapay zeka, savunma sanayi ve dijital dönüşüm gibi oldukça önemli alanlarda projeler hayata geçirilecek. Bu bina Fırat Üniversitesi'nin ilk AR-GE merkezi olarak kayıtlara geçecek. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, merkezin genç mühendisleri yetiştireceğini ifade ederken hem Elazığ'a hem de Türkiye genelinde fayda sağlayacağını dile getirdi.
Ülkemiz için, başta ilimiz, daha sonra ülkemiz için yazılım, bilişim, yapay zeka konularında genç mühendis kardeşlerimiz oralarda yetişecek ve yine hocalarımız ülkemizin yazılım, bilişim, yapay zeka, robotik, savunma sanayi gibi alanlarda ülkemize katkı sunacak. Hocalarımızın projeleri orada gerçekleşecek. Bu üniversitemiz açısından ikinci güzel örnek. İnşallah hocamızın bu üniversitemiz için bu Kadir Şinas hocamızın davranışı bundan sonra da örnek olacak ve Elazığlı iş insanlarımız Fırat Üniversitesi'nin bu alanda ihtiyaç duyduğu binaların yapılması hususunda onlar da yine üniversitemize katkı sunacaklardır. Hocam biz gerçekten size teşekkür ediyoruz. Yani bu çok büyük bir imkan üniversitemize sağladınız.
Fırat Üniversitesi'ne vefa borcunu ödemek istediğini söyleyen Profesör Doktor Yasemin Açık, AR-GE merkezinde güzel çalışmaların ortaya çıkacağına inandığını belirtti.
Sivil toplum örgütlerinde, sosyal sorumluluk projelerinde çalışmamda hem de kendi kişisel gelişimimde, olaylara bakış açımda, toplumsal yaklaşımlarımda hep Fırat Üniversitesi'nin etkisini gördüm. Gerçekten beni ben yapan değerleri hep Fırat Üniversitesi'nden aldım.
Yine bana bu kadar katkı sağlayan üniversiteme vefa borcumu ödemek, aynı zamanda üniversiteme katkı sağlamak amacıyla bu imkanı bana verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben bizim AR-GE merkezimizde yapılacak olan işte toplumsal dönüşüm, yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm anlamında yapılacak olan yenilikçi teknolojik çalışmaların hem ülkemize hem de şehrimize, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum.